Herkese merhaba. 30 Eylül 2024 Pazartesi'deyiz. tr724 ekranlarında haber maratonu tam gaz devam ediyor. A'dan Z'ye gündemle günün gelişmelerini toparlayacağız. Türkiye ve dünya gündeminden öne çıkan başlıklara bakacağız. Gündemi yorumlayacağız. Hemen Türkiye gündemine girelim. Meclis açılıyor. Eylül ayının sonuna geldik. Yarın meclis açılacak. Yeni yasama yılının gündeminde, meclisin ajandasında çok önemli konular var. Ama bunlardan ziyade başka bir konuyla gündem öne çıktı. O da Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş bugün gazetecilere yaptığı toplantıda İsrail'in hedefinin Türkiye olduğunu iddia etmesi. Hani Orta Doğu zaten çok karışık. Bugün yeni bombalamalar var. Karşılıklı tehditler, savaş meydan okumaları var. Savaş ihtimali zaten var olan bir savaş. Acaba başka ülkelere yayılır mı endişesi varken Numan Kurtulmuş'un çıkıp İsrail'in hedefi Türkiye demesi, bunu bilmeyenlerin saflıkla itham edilmesi de enteresan bir tartışmayı beraberinde getiriyor. Biz yıllardır Türkiye'de şuna alışığız. Erdoğan rejimi ne zaman sıkışsa bir dış güç kavramı ortaya atılır. Bu dış güçler değişir. Bazen Almanya olur, bazen Fransa olur, bazen Amerika olur. Bazen bilmediğimiz, kimsenin tarif de edemediği ülkeler olur. Ama sonuçta bir dış güçler vardı. Bu dış güçler genellikle Türkiye'nin siyasi dengesini bozmaya çalışır. Söylemler o şekilde olurdu ama ilk defa Meclis Başkanı, protokolün 2 numarasındaki isim diyor ki İsrail'in hedefi Türkiye topraklarını işgal etmek. Hani bunu aktroller, Erdoğan rejiminin paralı papağanları olan bir takım yazarlar var ya da yorumcular var. Her gün ekranlarda, gazete köşelerinde bunları söylüyorlar. Bunlar anlaşılabilirdi ama meclis başkanından böyle ifadeler duymak da enteresan bir tartışma. Yani çıtayı çok yükselttiler. Bakalım bu tartışma nereye doğru gidecek ama aynı zamanda şöyle bir endişe, durum da söz konusu. Hafta sonu sosyal medyada çok konuşuldu, hala da konuşuluyor ve konuşulmaya da devam edecek bir konu. O da nedir? O da Erdoğan'ın damadı ve damadının şirketi Baykar. Baykar biliyorsunuz son dönemde Erdoğan rejiminin gözdesi, vergi rekortmenleri var. İnanılmaz bir servet yaptılar. Satış temsilcisi Erdoğan Afrika'da, özellikle Afrika'da kapı kapı gezip damadın dronlarını pazarlıyor. İşte o drone şirketi Baykar'ın genel müdürü Haluk Bayraktar bir açıklama yaptı sosyal medyadan. Konu ne? Konu şu. İsrail Gazze'de soykırımı tam gaz sürdürürken, Lübnan'da ve başka yerlerde operasyonlar yaparken Erdoğan'ın damadı Bayraktar ailesi Baykar ile İsrail'le ortaklaşa fuar yapıyorlar. Sponsor firma Baykar ve İsrail'in teknoloji ve savunma şirketi. Tabii bu tartışma belgeleriyle ortada. Sonuçta hani ekranda da gördüğünüz gibi acaba diyecek bir durum söz konusu değil. Haluk Bayraktar da bir açıklama yaptı. Dediği şey şu, işte klasik hani bayrak inmez, ezan susmaz tarzında bir açıklama. Yani bu gelişmeden ancak gurur duyulabilir deniyor. Gurur nasıl duyulur böyle bir hadisede anlamak zor. Çünkü İsrail her gün masum insanları öldüren bir devlet, devlet terörü uyguluyor şu anda. Ve böyle bir dönemde hani İsrail'in yaptıkları ayrı bir tartışma konusu ama şunu unutmayalım, Erdoğan rejimi İsrail karşıtlığıyla, Filistin destekçisi rolüyle meydanlarda eylemler yapan, hatta işte Selçuk Bayraktar'ın eşi Erdoğan'ın kızı da meydanlarda slogan atarken görüntüleri sıklıkla gündeme geliyor. Ama gelin görün ki ortada bir realite var. Aile İsrail'le ilişkilerini tam gaz sürdürüyor. Onun yanında ne var? İşte İsrail'le ilişkileri kestik dediler ama İsrail'le ilişkiler tam gaz devam ediyor. Ticaret devam ediyor. Özellikle askeri ve istihbari alanda Türkiye ile İsrail arasındaki ilişkiler oldukça üst seviyede. Hani şöyle ifade edeyim, hani İsrail'le şu anda en sıkı ilişkisi kim olan derseniz Milli İstihbarat Teşkilatı ve Türk Silahlı Kuvvetleri'dir diyebilirim. Çok yoğun ilişkiler söz konusu. Yani burada dikkat çekmek istediğim şey şu. Tabii ki Türkiye'nin hani diplomaside düşmanınızla bile bir iletişim kanalı açık tutarsınız. Bu olması gereken bir şeydir. Ama Erdoğan gibi siyasal İslamcıların iktidarda olduğu bir ülkede sabah akşam 7/24 anti-İsrail söylemi dile getirip öbür taraftan perde gerisinde ailecek yoğun bir şekilde ticaret yapar ve hiç kesilmeden yıllar boyunca bunu sürdürürseniz ve işte belgesiyle ortaya çıkar sponsorluklar yaparsanız ama dönüp yine aynı klasik ezan susmaz, bayrak inmez, vatan bölünmez söylemini devam ettirirsiniz. Burada dikkat çekmek istediğimiz nokta da burası zaten, yoksa İsrail'in yaptıkları tasvip edilebilir şeyler değil. Ve Bayraktar'ın açıklaması da hani inkar etmek falan söz konusu değil. Zaten inkar edilebilecek bir durum yok. Klasik demagoji, klasik hamaset, işte her onları 28 Şubat'ı vesaireyi karıştırmış. İyi de bunlar konu o değil. Konu sizin katliam sürerken İsrail'le ortak sponsorluk yapmanızdı. Ama işte klasik Erdoğan rejiminin söylemi, hani üzüm üzüme baka kararır ya da körle yatan şaşı kalkar türü veciz atasözlerimiz de var biliyorsunuz. Erdoğan rejiminin bir parçası olunca onlar da aynı söylemi devam ettirmiş oldular. Evet, Türkiye gündemine devam edelim. Önemli bir gündemimiz var. Bugün Sinan Ateş Mahkemesi'nde duruşma var. Önemli bir duruşma ve 12 tutuklu 22 sanık var Ankara 32. Ağır Ceza Mahkemesi'nde. Biliyorsunuz Sinan Ateş Ankara'nın göbeğinde, Ülkü Ocakları eski başkanı, akademisyen, Ankara'nın göbeğinde torbacılara, bizzat MHP Genel Merkezi'nin organizasyonuyla torbacılara öldürtüldü. Tetikçiler İstanbul'dan Ankara'ya kadar MHP Genel Merkezi'nin ve Ülkü Ocakları'nın araçlarıyla taşındı. Yanında özel harekat polisleri vardı. Tam anlamıyla bir MHP organizasyonuyla Ülkü Ocakları eski başkanı öldürülmüştü. Dava, iddianame tam da Erdoğan rejiminin karakteristiğine uygun bir şekilde hani o hale getirildi ki olay aydınlanmasın diye bütün delilleri imha ettiler, ortadan kaldırdılar. Hatta öyle ki savcı iddianameye Sinan Ateş'in kim olduğunu bile yazmadı. Eski Ülkü Ocakları Başkanı olduğunu yazmadı, MHP yöneticisi olduğunu yazmadı. Bu kadar detayları hani ailenin ifadelerini iddianameye koymamıştı. İşte yargılama o kapsamda devam ediyor. MHP'nin yoğun baskısı sonucu, Erdoğan'la pazarlığı sonucunda işte bugün, yarın, ertesi gün, bu birkaç gün daha sürmesi bekleniyor bu oturumlar. Jet hızıyla bir karar verip olayı sadece 2-3 tane torbacının üzerine yıkıp çıkmaya çalışıyorlar. Peki bugün mahkemelerde neler oldu? Bugünkü oturumlarda, duruşmalarda neler oldu? Bugün hani Özgür Özel'i son günlerde çok eleştiriyoruz. Eleştirmemizde haklı gerekçelerimiz var ama bugün mahkemeye gitmesini ben önemsiyorum. Yani hem Kemal Kılıçdaroğlu oradaydı, hem Özgür Özel oradaydı, hem de Ahmet Davutoğlu oradaydı. Umarız bu hassasiyetleri başka davalarda, mesela geçen hafta boyunca konuştuk, kız çocukları davası, benzeri hukuksuzlukların had safhada olduğu davalar var Türkiye'de. Umarız bir gün oralara da giderler. Umarız 15 Temmuz mahkemelerine de bir uğrarlar, bakarlar burada ne oluyor diye. Mesela Harbiyeli çocukların 5 günlük erlerin müebbet aldığı davalara bir gider, bakarlar. Umarız giderler ama henüz öyle bir irade göstermediler. Peki neler oldu bugünkü duruşmada? Duruşma öncesinde Ayşe Ateş, malum Sinan Ateş'in, merhum Sinan Ateş'in eşi ve kendisi dediği şey şu, aynen ifadesini okuyorum. Sinan'ı kiralık katil Eray öldürdü. Bir değil bin raporda yazsalar, başka deliller de ortaya, başka bilirkişiler de yapsalar sonuç değişmiyor şeklinde. Ve Saniye Ateş annesinin ifadesi var. Devlet Bahçeli'ye hitaben söyleniyor. Benim oğlum neden korumadı? Benim oğlumu öldürtmeye o zaman o azmettirmiştir dedi. Esas hakkındaki savunmalar var. Burada da çok enteresan bir tablo söz konusu. Şöyle ki sanıklar o kadar rahat ki, yani düşünün, kamera kayıtları var, ifadeler var, deliller var ama o kadar rahat ki işte adalet tecelli etmesi, mağdur olduğunu söylüyorlar, adaletin tecelli etmesi gerektiğini söylüyorlar. İşte hatta o kadar ileri götürüyorlar ki rahatlıklarını. Mesela Doğukan Çep mesela azmettirici. Diyor ki ya ben vursam delikanlı gibi söylerim. Hani o kadar Türkiye'de ayağa düşürdüler ki her şeyi. Mahkemede tabiri caizse racon kesen bir takım tetikçiler var, torbacılar var. Bunlar aynı zamanda dava esnasında gazetecileri işaret edip tetik işareti yapıyor. Mesela işte Barış Pehlivanlar, Murat Ağırelliler, Timur Saykanlar duruşma salonunda onların sosyal medya paylaşımlarından gördüm. Eray Özyağcı tetikçi, işte gazetecileri bakarak tetik işareti yapıyor. Yani bu da bu kadar pervasızca hareketler. Yani tabii burada Barışların durumuna ayrı bir parantez açmak lazım. Barış Pehlivan, Barış Terkoğlu platonik aşık gibi baktıkları her yerde cemaati gören insanlar bunlar. Hani sadece kötü gazeteci değil, aynı zamanda çok kötü insanlar. Olayları çarpıtıp Baransu'nun tutuklanması dahil olmak üzere çok sayıda dosyada aleni suçla işlediler. Ama mesela bugünkü duruşmada Halk TV yayınında görüyorum. Yani Sinan Ateş davasını bile alıp cemaatle ilişkilendirip yine oradan nefretlerini, kinlerini kusmaya devam ediyorlar. Bu da son derece enteresan. Sinan Ateş'in ablası Selma Ateş Kazanç'ın önemli bir ifadesi var. Bahçeli'ye bir Sinan Ateş'in vurulmadan az önce, yani kısa süre önce, pardon az önce değil, Devlet Bahçeli'ye bir dosya verdiğini, o dosyayı Devlet Bahçeli'nin aldığını, gereğini yapacağım dediğini söylüyor. O dosyada ne vardı şeklinde Bahçeli'ye bir sorusu var. Burada dikkat çekici açıklama, evet bugünün en dikkat çekici açıklamalarından birisi nedir? O da Özgür Özel'in açıklaması. Çünkü Özgür Özel ısrarla o iki kişi, o ikisi vurgusu yapıyor ki bu siyasette kavga çıkarır. Ne gibi? Sinan Ateş bugün, Sinan Ateş duruşmasına bugün gelen Özgür Özel aynen şu ifadeleri kullandı. İfadelerinden okuyorum. Mahkeme ışık hızıyla karar vermeye çalışıyor. Burada sadece tetikçiler var. Esas azmettiricilerin bir kısmı üzerinde gizlilik kararı olan dosyada Olcay Kılavuz ve çok sayıda siyasi var. Bir kısmı da Ankara'da bir genel merkezde oturuyor. Onlar o dosyada yok. Sık sık o ikisi diyen Özgür Özel, MHP Genel Başkan Yardımcıları Semih Yalçın ve İzzet Ulvi Yönter'i işaret etti. O ikisi buraya gelecek, adalet tecelli edecek şeklinde bir açıklama var. Bu kavga çıkarır. MHP Genel Merkezi'nden şu saat itibariyle bir cevap gelmedi ama emin olun bu kavgayı büyütecek gelişmeler söz konusu. Dediğim gibi duruşma birkaç gün sürecek ve bu karar sonrasında karar bile verebilir mahkeme. Çünkü zaten mahkemenin hedefi, amacı yargılama yapmak değil, dosyayı birkaç tane tetikçinin üzerine yıkıp çıkmak. Çünkü MHP ile saray arasındaki anlaşma böyle bir sonuç doğuracak, böyle bir gelişme var, böyle bir amaç var diyelim ve diğer bir gündeme geçelim. Şimdi Erdoğan, klasik bir Erdoğan realitesi var önümüzde. O da nedir? Erdoğan gazetecilerle buluşmuyor, görüşmüyor. Her ne kadar diyeceksiniz ki ya her daim uçağında birileri var. Onlar gazeteci kontenjanından değil maalesef. Yani mesela son Amerika New York seyahatinde 27 kişi vardı uçakta gazeteci kontenjanından ama soru soran yok. Ama önemli gündemlere dair herhangi bir paylaşım yapan yok. İşte onlardan bir tanesi de şu. Şimdi Almanya'nın önemli gazetelerinden FAZ, Frankfurter Allgemeine Zeitung'un bir haberi vardı. Önemli bir haber. O haber ne? Türkiye ile Almanya arasında bir anlaşma yapıldığını, bu anlaşma çerçevesinde Avrupa'da, özellikle Almanya'da bulunan 15 bin civarında Türk vatandaşının Türkiye'ye iadesi. Yani bunların oturum hakları yok. Bunlar illegal pozisyonda olan insanlar. Hani gerçek belgelerle değil, işte değişik gerekçelerle ya da işte sahte belgelerle diyelim, iltica talebinde bulunmuş insanlar. Bir kısmı uzun süredir orada, bir kısmı son dönemde gitmiş insanlar. Ama realite şu, bu insanlar illegal bir şekilde orada ve Almanya bunları Türkiye'ye göndermek istiyor. Türkiye ile yapılan anlaşmanın sonuçlandığını, artık son aşamaya gelindiğini ve yakında toplu olarak bu insanların, Türk vatandaşlarının Türkiye'ye uçaklarla gönderilmesi konusunda adım atılacağı haberi. Haber önemli doğal olarak çünkü 10 küsür bin, 15 bine yakın Türk vatandaşından bahsediyoruz ve bunlar uçaklarla toplu olarak gönderilecekler. Tabii bu enteresan bir görüntü oluşturacak ve Türkiye adına, Erdoğan adına ciddi itibar kaybı Türkiye içerisinde. Yıllardır işte Almanya bizi kıskanıyor söylemleri yapan ülkede senin vatandaşların ülkeden kaçıyor. Bunun için hayatlarını tehlikeye atıyorlar. Ama gittikleri ülkelerden de geri döndürüyorlar ve yüzlerce kişi uçaklarla geliyor. Erdoğan rejiminin buradaki tek kaygısı da şu imaj, hani imajımıza zarar gelmesin diye Türkiye'nin talebinin şu olduğunu söylüyordu Alman gazetesi. Toplu olarak göndermeyin, tarifeli Türk Hava Yolları uçaklarıyla gelsinler. Böylelikle Türk Hava Yolları uçakları geldikleri zaman o büyük deport, büyük ihraç gözükmemiş olacak. Normal ticari yolcu gibi. Tabi bu arada Türk Hava Yolları da bilet satmış olacak. Tabii Türk Hava Yolları'nda para ihtiyacı var. Sonuçta Eric Adams gibi, New York Belediye Başkanı gibi insanlara 140-150 bin dolarlık beleş bilet vermeleri gerekiyor. Tabii ki Türk Hava Yolları da Erdoğan rejiminin önemli arpalıklarından bir tanesi. Olayın bir de bu boyutu var. Peki Almanya tarafında ne var? Hani Türkiye bunu reddetti. Hatta işte Dışişleri Sözcüsü dedi ki bu haber kesinlikle yalandır şeklinde bir açıklaması var. Ama orada ilginç bir detay var. Oradaki detay şey şu, toplu bir şekilde geri gönderme olmayacak şeklinde. Yani hem Dışişleri Bakanlığı'ndan hem de Fahrettin Altun'un dezenformasyonla mücadele merkezinden yapılan açıklamadaki satır arası enteresan. Dedikleri şey şu, vatandaşlarımızın toplu olarak sınır dışı edilmesine ilişkin herhangi bir uygulama izin verilmemiştir. Yani bu az önce ayrıntıyı teyit eden bir açıklama. Yani 15 bin Türk vatandaşının Türkiye'ye iadesi konusunda bir yalanlama yok. Sadece toplu olarak charter uçaklarla değil de Türk Hava Yolları'yla gelecekler. Hani neden? Çünkü Erdoğan'ın itibarı açısından çok hoş bir görüntü olmayacak charter uçaklarla toplu olarak ihraç noktası. Yalanlama yaparken de doğrulamış oldular. Yani bir Erdoğan klasiği daha gerçekleşti. Erdoğan rejimi yok öyle bir şey dediğinde emin olun vardır. Çünkü Almanya'daki haber çok detaylı. Bakın Almanya'daki haberin içerisinde Almanya Dışişleri Bakanlığı'ndan, Alman Cumhurbaşkanı'ndan, Başbakanı'ndan, Almanya İçişleri Bakanlığı'ndan Çok sayıda teyit var ve detayları bir şekilde paylaşılmış. Yani bu haberin doğruluğu konusunda zerre şüphe yok. Peki Türkiye tarafının yalanlaması ne? Türkiye tarafının yalanlaması da sadece algı oyunlarıyla alakalı toplu yok şeklinde. Yani de az önce dediğim gibi charter uçaklarla değil de Türk Hava Yolları'yla gelecekler ya da işte Almanya Türkiye arasındaki uçuş yapan şirketlerle gelecekler gözüküyor. Bir başka realite daha önümüzde duruyor. Türkiye realitesinden bir başka konu. Şimdi hafta sonu çok konuşuldu. Özgür Özel, CHP'nin kedisinin Şero, uzun yıllardır Ankara siyasetinin çok haberi yapılan kedisi vefat etti yaşlılığa bağlı gerekçelerle. Ona CHP'liler cenaze töreni düzenlediler. Hassasiyet gösterdiler. Hani dersiniz ki ya ne kadar güzel, bak çok insani bir görüntü. Yani keşke bütün o CHP yöneticileri, bütün insan hakları ihlalleri, hayvanlarla ilgili sıkıntılar, Erdoğan rejiminin bütün o hukuksuzluklarıyla ilgili gereğini yapsalar da kediyle ilgili kediyle ilgili cenaze görüntüleri çok dikkat çekmeseydi. Mesela geçen hafta boyunca İstanbul'da kız çocukları mahkeme önündeydi. Yüz karası bir durum. Dünya medyasının gündemine girdi ama CHP'nin gündemine giremedi. Dahası aynı mahkemede aynı saatlerde CHP başka bir davadan o adliye koridorundaydı. Gitmediler. Peki bugün ne oldu? Bugün de 13 aylık bir bebeğiyle KHK'lı öğretmen cezaevine girdi. Emine Güçlüer. Bakın şimdi dosyasına bakıyorsunuz. Ne var? Bankasıya para yatırmış. Bankasıya para yatırmak suç mu? Değil. Erdoğan rejimi iddia edebilir ama bu değil. Yani bunu tartışacak bir tarafı yok. Legal bir bankaya para yatırmak suç değil. Kaldı ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin en üst dairesi Yalçınkaya kararında bu dosyayı kapattı. Hani suç olmayan olaylardan suç üretemezsiniz dedi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Mesela diğer bir suçlama nedir? Sendika üyeliği. Ya sendika üyeliğinden ne tür bir terör örgütü üyeliği çıkarırsınız? İşte Erdoğan rejimi çıkardı. Şimdi bakıyorsunuz ya kucağında 13 aylık bebeği var. 13 aylık bebeği olan KHK'lı öğretmen dosyası Yargıtay'da tutuklanıyor. Ve Ömer Faruk Gergerlioğlu dışında konuyu gündeme getiren yok. Peki adliyede şu görüntüye bakar mısınız? Ya kucağında bebekle bir öğretmen adliye koridorunda bekliyor. Biraz sonra tutuklanacak. Suçlama Bank Asya'da parasının olması, bir öğretmen sendikasına üyelik. Ve bütün bunlar olurken bu ülkenin muhalefeti, bu ülkenin siyasileri yoklar. Yani artık kedi kadar değeri kalmamış bazı insanların CHP yönetiminde diyelim ve gerçekten büyük bir utanç tam gaz devam ediyor. Bakın yasalar çok açık. Hamile kadınlar ve 18 aydan küçük bebeği olan anneler tutuklanamaz. O bebeğin de yaşamak. Şu an Türkiye cezaevlerinde 700'den fazla bebek ve çocuk var. Cezaevleri, kreş değil burası, cezaevi ve burada çocuklar var. Ve maalesef Türkiye'de siyaset tam anlamıyla bu skandala duyarsız kalmaya devam ediyor. Evet, bakalım Drone Ali, Ali Yerlikaya yarın sabah ne tür bir operasyon yapacak? Herhalde bir başka KHK'lı öğretmenin, bankasında parası olan esnafın peşine düşecektir diyelim. Çünkü cezaevleri onlar için ayrılıyor. Cezaevlerinde ya da sokaklarda mafya iktidar kurmuşken cezaevleri öğretmenlere, gazetecilere ve masum insanlara ayrılmış vaziyette. Erdoğan rejiminin en temel özelliklerinden birisi haline geldi bu çarpık ilişki. Türkiye gündeminden devam edelim. Şimdi Türkiye gündeminde hukuk kalmadı. Türkiye mahkemeleri tiyatrodan ibaret. Ortada herhangi bir yargılama yok. Rüşvet en temel geçerli akçe. Parayı basan her türlü kararı mahkemelerden çıkartıyor. Bunun sayısı örneklerini size aktardık. Peki Türkiye ne yapıyor? İşte sadece Türkiye'de olsa iyi, artık dünyaya ihraç ediyorlar. Her türlü illegalitesini dünyaya yaydılar. Erdoğan bu şekilde olursa, bakanları bu şekilde olursa bürokratları da öyle oluyor. Şimdi geçen hafta boyunca Eric Adams, New York Belediye Başkanı'nın Türkiye ile olan rüşvet ilişkilerini konuştuk. Daha doğrusu biz konuştuk. Erdoğan medyası konuyu görmezden geldi. Erdoğan'a bu konuya dair tek kelime sorulmadı. Yani bu kadar önemli bir itham var. Amerikan medyası her yeni gün yeni yüz kızartıcı detayları manşetlere çıkartırken Türkiye medyasında bunlar işlenmiyor. Yeni bir detay daha öğrendik. Meğerse sadece yani Türkiye'nin davalı konu olduğu, dava konusu olduğu konular az buz değil. Mesela bunlardan bir tanesi yeni detayları fark ettiğimiz bir konu. Türkiye'nin Washington Büyükelçiliğindeki önceki elçi müsteşarı ve onun eşi New York'ta, Washington'da davalık olmuşlar. Ve neyle davalık oluyorlar? İnsan kaçakçılığı, sahtecilik, sebepsiz zenginleşme ve iş yasalarını ihlal. Şimdi davanın detayları sosyal medyadan da görebilirsiniz. Kronos'ta okumuştum ben. Başka yerlerde de detayları var. Şimdi bu haberin ilginç olan taraflarından bir tanesi şu. Hüsnü Sinan Ertay ve eşi Anıl Özge Ertay. Evlerine hizmetçi getiriyorlar. Ona cash para verip bankamatiğe parasını yatırıp hesabına, sonra kadını alıp götürüp bankamatikten para çekip paralarına el koyuyorlar şeklinde çok sayıda detay var. Şimdi her konu hakkında açıklama yapan, kabul edilemez şeklinde klasikleşen cümleler kullanan Dışişleri Bakanlığı söz konusu dava 5 Mayıs'ta açılmasına rağmen, Amerikan medyasına konu olmasına rağmen tek kelime etmedi. Hala bu konuyu görmezden geliyor. Tabii konunun tek tarafı bu değil. Yani dışişlerinde işlerin nasıl döndüğü, Türkiye'deki o seçkin ayrıcalıklı sınıfın nasıl oluştuğunu da gösteren önemli detaylar var haberde. Ben açıkçası o kısmına daha çok ilgiliyim. Hani Filipinli bakıcıyla anlaşamazsın, onun parasıyla ilgili anlaşmazlık çıkar. Bunlar ihtimal dahilinde olan şeyler, diyelim ki oldu. Ama ben Hüsnü Sinan Ertay ve eşi Anıl Özge Ertay'ın kariyerine biraz baktım. Sonra bir baktım ki aile kariyeri son derece enteresan. Çünkü söz konusu kişi babası Kendisi ve eşi de diplomat. Hani aile boyu diplomat, bakanlık tam anlamıyla ailelerine tahsis edilmiş gibi yaşayan bir aile. Detayında ne var? Detayında şey şu, mesela kendisi Dışişleri Bakanlığı Sicil Müdürlüğü'nde çalışmış. Ne tesadüfse babası da Sicil Müdürlüğü ve Personel Müdürlüğü yapmış. Babası 28 Şubat döneminde Dışişleri Bakanlığı'nda fişlemeler yapıp irticacı damgası vurulan insanların ihracı konusunda aktif olarak çalışmış. Peki oğlu ne yapmış? Oğlu da 15 Temmuz sonrasında Sicil Müdürlüğü'ne gelip orada Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılacak olan tasfiyeleri, ihraçları koordine etmiş. Yani baba oğul bakanlığı çiftliğe çevirip kendilerine muhalif gördükleri herkesi ihraç noktasında fişlemişler. Yetmemiş, aynı şekilde babası Büyükelçi Ertay da üst düzey personel olarak sınavlardan sorumluymuş ve ilginç olan şey şu, tam da onun sınavlardan sorumlu olduğu dönemde diğer oğlu da yazılı ve sözlü sınavı kazanıp diplomat olmuş. Tam da babasının sorumlu olduğu alandan. Ama olay burada da bitmiyor. Ne gibi? Şimdi baba oğul personel dairesinde yöneticilik yapmanın yanı sıra burada söz konusu olan ismin kardeşi, Sinan Ertay'ın kardeşi bakanlığa giriş yapıyor. Dışişleri Bakanlığı'na babasının sorumlu olduğu alanda sınavı kazanıyor. Sonra bir ay sonra doktora için istifa ediyor. Doktoraya gitmek için. Doktorasını bitirip bakanlığa tekrar giriyor. Sınavsız bir şekilde. Yani bu da tabii bir başka hususuzluk. Ama burada dikkat çekmek istediğim şey şu. Hani Erdoğan rejimi yıllardır bir yalanı tekrar ediyor. İşte birileri sınav sorularını çaldılar, haksız hukuksuz girdiler. Ya bakın, bu tartışmaların arkasındaki en temel gerekçe bu. Bir grup insan seçkin, kendini seçkin, daha doğrusu işte ağzında gümüş kaşıkla doğan, ayrıcalıklı sınıf olarak gören insanlar var. Onlar başka insanların, özellikle de kırsaldan, Anadolu'dan bileğinin hakkıyla kazanmış, esaslı bir süreçten geçmiş, çok iyi okullardan mezun olmuş gelmiş insanların kendi alanlarında, kendi tabiri caizse çiftliğe çevirdikleri alanlarda boy göstermesini istemiyorlar. Bu tartışmayı yansıtması açısından da bu önemli bir örnekti diyelim. Tabii Dışişleri Bakanlığı'nın her konu hakkında açıklama yapıp bu konuyu görmezden gelmesini de dikkatinize sunalım. Çünkü yüz kızartıcı bir durum. Düşünebiliyor musunuz? Türkiye Cumhuriyeti'nin 4 tane bakanı, Egemen Bağış, Zafer Çağlayan, Muammer, Nihat Zeybekçi ve Berat Albayrak, Amerika'daki mahkemelerde dava dosyalarında. Halk Bankası, Devletin Bankası Amerika'da sanık. Devletin Dışişleri Bakanlığı müsteşarı, yöneticileri sanık.
Türk Hava Yolları bayrak taşıyıcı firması sanık. Yani liste uzayıp gidiyor. Her türlü illegalitenin içerisinden Erdoğan ve adamları çıkıyor. Bu da gerçekten Türkiye'nin geldiği noktasından son derece düşündürücü. Tabi bu noktada bir şeyin de altını tekrar çizmekte fayda var. Peki Erdoğan'ın en büyük avantajı ne? Erdoğan'ın en büyük avantajı Türkiye'nin muhalefetsizliği. Ya düşünebiliyor musunuz? Özgür Özel Amerika'ya gitti. Rüşvet skandalının patladığı gün ve rüşvet skandalının ortasındaki Türk evinin önüne gidip Erdoğan savunuculuğu yaptı. Evet, yani gerçekten tanımsız, gerçekten hani siyaseti bir kenara bırakın, çok basit, çok temel bir iletişim iletişim kuralını bile ihlal eden bir CHP lideri var. Böyle bir dönemde Erdoğan rahat rahat iktidar olmasında kim olsun? Yani rüşvetin ortasındaki binanın önünde rüşveti jest olarak meşrulaştırmaya çalışan bir ana muhalefet partisi lideri var. Ve dahası şu ki o çabayı AKP'nin kendi trolleri bile göstermedi. Yani onları bile geçti Özgür Özel. Gerçekten CHP adına, Türkiye'deki muhalefet adına son derece düşündürücü bir tabloydu. Orta Doğu'ya geçelim. Orta Doğu'da tansiyon giderek yükseliyor. Zaten son derece yüksek. İsrail durduran olmadığı için, Amerika'da da 5 Kasım seçimlerine kadar kimsenin durdurmayacağı için çok yoğun bir şekilde bombalamaya devam ediyor. Suikastler yapıyor, bombalamalar yapıyor ve bugün itibariyle Beyrut'ta yeni bombalamalar vardı. Beyrut'un Kola Mahallesi. Buranın özelliği şu, burası Hizbullah'ın çok güçlü olduğu Dahiye Mahallesi dışında bir yer ve buraya yönelik bir saldırı 2006'dan bu yana ilk kez oluyor. Yani İsrail saldırılarını genişletiyor. Ve bir taraftan da öldürülen Hizbullah liderlerinin, yöneticilerinin, Hasan Nasrallah ve diğer yöneticilerin nasıl öldürüldüğüyle ilgili uluslararası medyaya çıkmış detaylar var. Gerçekten akla ziyan detaylar var. Ne gibi? İşte Nasrallah'ın birisiyle el sıkışması sonrası eline bulaşan bir kimyasaldan izinin sürüldüğü ve benzeri gibi çeşitli haberler gördüm. Çok değişik senaryolar yazılıyor. Ama net olan bir şey var. İsrail istihbaratı tabiri caizse gövde gösterisi yapıyor. Bütün Hizbullah yöneticilerini öldürdüler ve Hamas yöneticilerini de İran'da, İsmail Haniye örneğinden bahsediyorum, İran'da korunaklı evde öldürdüler ve son derece dikkat çekici operasyonlar yapıyorlar. Tabi bu bölgede birçok şeyin değişmesi demek. Hizbullah'ın içinde olduğu durum, bölge ülkelerinin durumu, İran'ın durumu da yakından takip edilmeli. Bölge giderek daha da ısınıyor. Az önce bülteni açarken söylemiştim. Numan Kurtulmuş da bu durumdan istifade edip Türkiye'nin asıl hedef olduğunu söylüyor. Bu söylemi Erdoğan ve ekibi de daha da yaygınlaştırırsa uzun süre bir İsrail Türkiye'yi işgal edecek söylemi, onun üzerinden siyasi bir rant elde etme girişimini de göreceğiz diyebiliriz. Bu ara şunu da hatırlatalım. Hizbullah'ın genel sekreteri Genel Sekreter Yardımcısı, çünkü hayatta kalan az sayıdaki yöneticiden bir tanesi Naim Kasım da İsrail'e rest çekip savaş meydanından çekilmeyeceklerini açıkladılar. Buna karşılık İsrail Savunma Bakanı Gallant da Lübnan'a karadan müdahale için hazır olduklarını açıkladı. Yani karadan müdahale de geliyor, savaş giderek yayılıyor gözüküyor. Bölgemiz gerçekten ateş çemberi ve maalesef Filistin burada yine unutuldu. Yine Filistin mağduriyeti başka gündemlerin arkasına kaldı. İsrail Filistin'de sivilleri öldürmeye devam ediyor. Ve bütün bunlar olurken Erdoğan'ın damadı İsrail'le ortak sponsorluk yapıp silah fuarı düzenliyor. Evet, tam bir Orta Doğu görseli, tam bir Orta Doğu hipokrasi açmazı diyebiliriz. Evet, 30 Eylül itibariyle Eylül ayında sonuna geldik. Türkiye ve dünya gündeminden öne çıkan başlıkları sizler için derledik. Lütfen tr724 yayınlarını takip edip paylaşıp yorum yazarsanız ciddi destek vermiş olursunuz. Çünkü YouTube algoritmasıyla bizim sesimizi kesiyorlar. Bu da Erdoğan rejiminin bir başka otoriter davranışı. Maalesef YouTube gibi platformlar da paraya boyun eğerek buna aracı oluyorlar. Bunu aşabilmek için sizin desteğinize ihtiyacımız var. Bu hatırlatmayla bitirmiş olalım. Ha bir de son dakika hatırlatması yapalım. 2 Ekim'de Strasbourg'da çok önemli bir eylem var. Hak arayışı var. Lütfen bu eyleme takip edelim, destek verelim. Biz de tr724 ekibi olarak hem eylemin yerinden hem de sonrasında eylemin yorumlanması olarak özel yayınlarla karşınızda olacağız. Bu hatırlatmayla da bugünü bitirmiş olalım. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.